İyi günler. Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunuyoruz. Başbakan Binali Yıldırım, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanların bayram öncesi 4 Temmuz Pazartesi günü yarım gün ve 8 Temmuz Cuma günü tam gün idari izinli sayılmasına ilişkin genelgeyi imzaladı. Başbakan Binali Yıldırım, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ı kabul etti. Başbakan Binali Yıldırım, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ı Çankaya Köşkü'nde kabul etti. Kabul basına kapalı gerçekleşti. Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Ömer Çelik, Avrupa Birliği Dönem Başkanı Hollanda makamlarıyla resmi temaslarda bulunmak üzere 10 Haziran tarihinde Lahey'e bir ziyaret gerçekleştirecek. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu şehit cenazesinde 5-6 kişi tarafından protesto edildi. Bir kişi önünden geçerken mermi attı. Cenazede kendisine atılan kurşunu canlı yayında gösteren Kılıçdaroğlu, "Ben onlara pabuç bırakmam" dedi. Olayla ilgili gözaltına alınan 4 kişi savcılık talimatıyla serbest bırakıldı. Mardin'de Midyat İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne dün düzenlenen bombalı saldırıda ağır yaralanan 7 polis Diyarbakır Asker Hastanesi'nde tedavi altındaydı. Bir polis sabah saatlerinde kurtarılamayarak şehit oldu. Mardin'in Midyat ilçesindeki Emniyet Müdürlüğü'ne teröristlerce bomba yüklü araçla saldırı düzenlenmiş, 2 kadın polis şehit olmuş, 3 kişi hayatını kaybetmiş, 23'ü sivil 51 kişi yaralanmıştı. Yaralananlardan çoğunun çocuk olduğu saldırıda birçok ev ve iş yeri de hasar görmüştü. 2 gün süren Çin-Amerika İklim Akıllı ve Düşük Karbonlu Kentler Zirvesi Beijing'de sona erdi. Zirvede yayınlanan İklim Liderlik Deklarasyonu'nda Çin ve Amerika'nın karbon boşaltımının azaltılması, iklime uyum yeteneğinin yükseltilmesi, deneyim paylaşımı ve ikili işbirliğinin pekiştirilmesi gibi konularda eylemleri güçlendireceklerine vurgu yapıldı. Zirve sırasında Çin ve Amerika'nın çeşitli eyalet ve kentlerinden ilgili araştırma kuruluşları ve işletmelerden temsilciler, karbon piyasası dahil 17 ana konu çerçevesinde derinlemesine fikir alışverişinde bulundu, 27 alanda işbirliği anlaşması imzalandı. Avrupa Birliği'nin Gürcistan vatandaşlarına vize muafiyeti planının Fransa ve Almanya'dan gelen itirazlar üzerine ertelendiği bildirildi. Şangay İşbirliği Örgütü 13. Savunma Bakanları toplantısı Kazakistan'ın Astana kentinde düzenlendi. Çin Savunma Bakanı Chang Wanquan ekibiyle toplantıda hazır bulundu ve bir konuşma yaptı. Chang Wanquan konuşmasında karşılıklı güven, karşılıklı çıkar, eşitlik, müzakere, medeniyetler arası hoşgörü ve ortak kalkınma ilkelerine dayanan Şangay ruhunda ısrar edilmesi gerektiğini belirterek, bölgesel barış ve istikrarı korumak için yeni adımlar atmaya devam edeceklerini ifade etti.
Irak eski Devlet Başkanı Celal Talabani'nin Bölgesel Kürt Yönetimi İstihbarat ve Savunma Ajansı sorumlusu olan oğlu Lahor Cenk Talabani, Kobani'de incelemelerde bulundu, PYD eş başkanı Salih Müslim'le görüştü. Çin Gümrük Genel Müdürlüğü tarafından açıklanan rakamlara göre Mayıs ayında Çin'in ithalat ve ihracat hacmi 2 trilyon 20 milyar yuanı bularak geçen yılın aynı dönemine oranla %2,8 arttı. İhracat %1,2, ithalatsa %5,1 arttı. Ticaret fazlası 324 milyar yuan olarak %7,7'ye geriledi.
Radyo Mega Spor.
Euro 2016 D grubundaki ilk maçında 12 Haziran Pazar günü Hırvatistan'la karşılaşacak A Milli Futbol Takımı hazırlıklarını basına kapalı olarak yaptığı antrenmanlarla sürdürüyor. Avustralya açıkta yasaklı madde kullandığı tespit edilen Rus tenisçi Maria Sharapova, Uluslararası Tenis Federasyonu tarafından 2 yıl süreyle kortlardan men edildi.
Radyo Mega Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden elde edilen verilere göre Orta ve Doğu Karadeniz, Orta ve Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun güneyi ve doğusu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun kuzeyi, batısı, Ankara'nın kuzey kesimleri, Çankırı, Muğla'nın doğusu ve Antalya'nın batı kesimlerinin sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Sivas, Kayseri'nin doğusu, Osmaniye, Hatay'ın kıyı ve Adana'nın doğu kesimleriyle Kahramanmaraş'ın batısında, Erzurum, Kars, Ardahan ve Trabzon'un doğusu, Rize ve Artvin çevrelerinde yerel olarak kuvvetli olması bekleniyor. Hava sıcaklığı ülkemiz genelinde önemli bir değişiklik göstermiyor. Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle, hoşça kalın.